Pipi. Popo. Pipi pipi pipi.
Anlayan anladı, anlamayan bu ne diyor, anladın mı Eymen?
Anladım kanka. <laughs> Yeniler bu ne diyor? Goldlar like at.
<laughs> Aynen öyle.
Nereye gidiyoruz Luffy? Batı mı?
Kan kuzey gel. Kuzey kuzey kuzey.
Ama kanka Cristiano
Kuzey gelmeyin dur. Gelme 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 gerizekalı gelmeyin. Kimse gelmesin dur.
Eşek bu adam da var.
Dur dur.
Technoblade de var.
Tamam o adam ondan değil de.
Technoblade never die baby.
Gel gel İbo. Kanka gel. Oo Hüseyin hile. Hüseyin hile.
Ha Hüseyin bence de hile.
Aa bu çıktı, bu hile değil. Hüseyin giderse keseriz onu.
Hüseyin base at.
Gitti. Kesek mi? Kanka gelsene, hile yok şu an burada.
Technoblade never dies baby.
Kanka hile yok, gel acil Rafa.
Oğlum kaskım yok dedim ya.
Luffy çıktım ben Luffy.
Kas basayım kendime.
O hile mi o arkadan gelen?
Yok.
Sessiz.
Sessiz mi var?
Koş. Giden mi ona? O hile hile çıkma.
Ben gidiyorum.
Çıkma arkanda hile çıkma. Kaç arkanda. Arkanda kaç. Kaç arkanda. Adını ya son anda. <laughs> Şerefsiz ya, bizi çekmeye çalışıyormuş. Hileyi çekti. Kaç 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 kaç. Kanka şunu keseriz, şu hile değil. Uç uç kes hile şunu.
Los Polos.
Ya mal bu hile ya.
Adam ne yaptı?
Hile onu kesti he. Yarra yedi o çocuk.
Kanka hile uçtu.
<laughs> O çocuk bok yedi deme.
Allah.
Lan Yaman XP'lerimi kullanma lan. Öldürürüm oğlum seni.
Oğlum set basamayacağım.
Gel lan Eymen vs gel. Şurada vs atam gel lan.
Ya yok ya. Gel bana kral çek.
Öylesine. Gel. Ya çekeceğim valla. Gel vs çekeceğim söz.
Bu ne oğlum ya?
VS geleyim de kanka hile gelecek, setimiz gidecek bak. Boş.
Evet oğlum.
Hayır hayır. Gel gel şurada çekeriz. Oğlum ne oluyor MS gitti. Ama. Arkadaki hile mi? VIP geldi bir tane. Çıktım ben.
Hüseyin mi?
Çıktım. Gel gel çıktım.
Kanka Hüseyin aşağıda, yarrağı yiyebiliriz.
Oo ne yapıyor? Şunu banlasana, report at şunu.
Abi yanlış yazdım.
İki hile. Kanka şu Bembero'yu şey güneye vs çağıracağım.
Kanka Tuntun 21 de burada. Kanka NT mi gitsek?
O sırada NT hemen.
Beyler.
Sırada NT hemen.
Kanka ben Güney'e birini
Beyler.
Ne?
VS çağırdım, haberin olsun.
Nedir gidek?
Nigger. Oğlum ben yayındaydım. <laughs> Banlanırsa valla.
Such a digger.
Oğlum de.
Eymen gel lan Güney VS.
Ya kardeş. Kötü oyuncusun. İlla kralına mı çökelim?
Gel lan. Yiyorsa gel.
Siz ne yapıyorsunuz hayırdır oğlum?
Ateş diren... Lütfen ateş direnci atsana. Bitiyor.
Ateş içmek yasak, bende de yok valla.
Benim kılıçta var ama.
Gel.
Siz ne yapıyorsunuz lan?
Tamam ya, bir şey olmaz.
VS atacağız.
Gel.
Oo VS
Gel lan.
Gel.
diyorsun.
Gel lan. Ha, oraya mı?
Çıktım oğlum ben.
Eymen. Ah.
Anın <laughs> setleri al, setleri. <laughs> Şaka yaptım kardeşim.
Etleri alacağım.
Bir milyon.
Benim setlerimi verir misin geri? <laughs> Şaka yaptım, şaka. <laughs> Şakaydı şaka.
Öldün mü? Ne ara öldün oğlum? Ne ara başladınız lan?
Lan oğlum sal lan setlerimi, sal lan.
Hiç geç kanka tiç. Burada vermem.
Ya ver ver hadi hadi.
Ben de.
Hiç geç harbiden tiç geç. Ben orada güvenmiyorum kimseye.
Hop bidililaylo.
Lan envanterim dolu.
Ya oğlum ya hileyle kesti.
Amati kanka slotların gözükmüyor.
Biriyle kes.
Harbi mi?
Ağlarımı da at. Ağlarımı istiyorum sen.
Tamam yine söyle.
Lütfi bende 18 tane A vardı. Bunlar senin, bu senin, bu senin.
Şeyleri ver. Şeyleri ver. Ha, potlarımı vermiyor.
Botu da vermeyeyim ama.
Ne söyle?
<laughs> Ay bifteğini vereyim. O ayıp olur. Hop
Kanka botumu vermedin farkındaysan.
Botun sende.
Bende mi?
Kim?
Onu biliyorum.
Kanka şimdi Rafa yayında mısın?
Ne? Ha yayındayım.
Tamam sana oynayayım mı?
Hayır.
Niye?
İzin vermiyorum çünkü sana.
Ya oğlum oynayınca ne oluyor?
Paranı at, paranı çok çek.
Ay.
Oğlum hayır, ben bundan yenince para istemiyorum ki.
Lütfi hadi çekiyor mu kral? <laughs>
Çekiyorum lan, gel.
<laughs> Kanka bana da çekil ya.
Gel lan. CL neredeydi?
Gel lan.
Rumeli'de.
Cidden çekiyorum ama kral bulman lazım. Kralı alacağım.
Kanka kral bulayım.
Bul kral, kral çekeceğim sana. Söz.
Zehir satan MSG.
Ama seni filmden çıkarırız söyleyeyim çekerken.
Çıkartı tamam. Ama D2 çekenin anasını avradını tamam mı?
Oğlum hemen D2 çekse bile alırsın lan.
Kanka şu an
Harbi <laughs> diyorum.
Kanka oha.
Oğlum vallahi bizde yalan yok.
8 trilyon ile sıralama. Siktir lan, 8 trilyon ne amına koyayım. Oha.
2 dakika.
Ya bu benden kral alamayacak, görürsün.
Kanka D1 çekersen alabilirim belki. Düşüş kaç K?
Hayır oğlum. He?
Düşüş.
Düşüş 400k kardeş.
Oha. Kaç lira?
Tamam hadi. Tamam 300k. 300k.
300K. Yaman. 600K atarsan denerim kanka. Yaman. Yaman.
Hayır.
Oç.
Hayır.
Ne? Kanka 600K.
Hayır. No bro no.
300K at. Kanka. Düşüşsüz mü gideyim? <laughs> Oç.
Evet. Beleş. Beleş çeksin.
Lan gel. Sen beni Ahmet Kılıç'la yen, ben yani şu an alamayacağız büyük ihtimalle. Sen Ahmet Kılıç'la çekeceğim. Yener beni yani aldıysa öldürürsen Ahmet Kılıç'la seni klimden çıkaracağız tabi. Sana veriyorum lan 10 milyon. Gel. 10 milyon vereceğim sana.
Kırayım lan.
Klimden çıkarsana Rafa şunu. Rafa.
Ateş direncim nerede?
Gerizekalı Rafa, şunu klimden çıkar 2 dakika geldi. Adam 10 milyon kazanacak.
Yaman 5K atsana kanka. Yaman.
Kanka şu şeyi biri çıkarması lazım.
Geçiyorum lan Rumeli, susanız oğlum.
Kanka bana 5K at bir Yaman.
Niye 5K atıyorum sana?
Ama kanka aşağı atınca 300k atacağım bu arada yani.
Bana ateş direnci alacağım.
Borçlu borçlu.
Hay siktir lan.
Kral gibi yapacağız.
Borçlu oynayacak.
Kral gibi yapacağız.
Kanka kralın yok ama.
Tamam yenersen ben sana parasını
Kılıcını alırsan parasını atacak.
Tamam.
atacağım öldürsen. Aynı şey oldu.
İlla chestlemem mi lazım?
Kılıcı mı? He, elindeki ametist kılıcı chestlemen lazım aynen.
Çıkarttım.
Elindeki.
Tamam Yaman artık 5K at da bana.
Tamam atıyorum.
Haydi bismillah.
Kanka bu arada ay, alamayacak görürsün.
50K attım.
Ya zenginiz. Kanka ben bir lobi atıp geliyorum. Kalpler gözüküyor. Envanteri adam akıllı yapak da.
Bak işini kolaylaştırdım seni. Klimden çıkardın mı?
Aha.
Hadi kanka çabuk gel. 7 dakikası var ateşin. Burayı çok.
Bana da yapsın öyle ne demek? Anlamadım.
Yaman sen izleyeceksin mi kanka?
Yok. Oynatıyorum ben oğlum.
Ha. Sen business bir adamsın.
Ben sizin gibi, ben professional'ım, siz noobsunuz.
Şimdi karşı karşıya mı başlayacağız?
Evet karşı karşıya. Çok güzel bir yer hazırladım sana.
Hayda. Bu ne kanka? <laughs> Kanka.
<laughs> Kanka kabul sen.
2x kız.
Kabul sen. <laughs> Kabul sen. Bir x kısarım. Çok istiyorsan bir x.
2x oğlum. 3x 3x rap ne 300k?
Hayır. Kanka bir x kısarım bak çok istiyorsan.
Bu ne oğlum?
Ha 1x box TG.
Tamam lan bir x daha kısıyorum.
Beyler 17'ye 14 attım.
Yaman açtım yayını Yaman.
Abi 10 milyon girdi. 10 milyon oynayayım mı?
Oyna oyna. Geç. Geç karşıya geç.
Ama batarsak abi yapacak bir şey.
Ya kanka ben buradan Q'layamıyorum ki.
Az önce dedin ya kılıcı alırsan parasını atarım diye.
Şurayı kır.
Kanka ben oynamıyorum öyle. Zümrüt ben mi sen mi?
Ben batarsam 8 milyon kalıyor bu arada hepinizi.
Zümrüt, zümrüt seç.
Adam zümrüt oğlum.
Tamam, altın seç. Altın ne zaman uğurludur.
21 attı amına koyayım. 16 attık. Ben senin valla.
Gel.
3 2 1.
Ver. 400k at.
Borçlu borçlu.
<laughs> Tam TP at.
Oğlum bu para niye gitmiyor?
Abi.
Abi hızlı 8 milyon girin.
Kanka anda hasar, anda hasarlı.
Hızlı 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 8 milyon girin.
Ne?
At at hadi.
Savaş. Hop dedi. Bir saniye. 3. Lan ne yap?
Lan dur dur tamam lan tamam durdum.
Ya, pardon pardon. Gel cam basalım beraber. 3 2 1.
Gir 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 gir.
Ananın <laughs>
Param var oğlum benim. Sen beni zannettin.
Bana mı diyorsun ya?
Sen demiyorsun vallahi Allah.
Kanka 600 kaldı bu arada. 2x.
Rahat ol oğlum.
600K mı oldu Eymen, ciddi olamazsın.
Kanka kanka şu bir tane blok kırık. Allah CC.
Oğlum iki sebep ben mi yazsana? Kral çekmeyeceğim.
3 2 1.
3. Kanka.
Oğlum sen niye böyle yatıyorsun lan?
Luffy sen D2 değilsen ben oçum.
Yemin ederim değilim, ekran açayım istiyorsan.
Aç lan.
Tamam aç. Dur. Ekran açınca benim biraz sıkıntılar yaşıyorum da.
Amınıza.
Dur setlerini atayım gel.
Okey. Neredeyim?
1.6'ya atsana. 1.6'ya atsana. 1.6'ya atsana.
Ama ne dileniyorsun lan? Para.
Oğlum senden ne direneceğim ben? Ben senin gibi bir noob muyum?
Kanka bu arada oltasız istiyorsan bir şey kısarım.
1.6'ya at.
Bir şey yani bir tane daha şey yaparım, anladın, senin için. 1x1 çekeriz ama 5 4 kaldı.
İyi yapıyorsun. Oğlum 1.6'ya atsana.
Gel gel. Şöyle yaparım bak gel.
Nasıl?
Bak çık şuradan. Şurayı geç. Şunları al bu arada, potların kalmış. Kanka bak şuraya kadar kısarım bak şuraya. Sadece bir tuzak kalır. Oltasız.
Ne olur öyle?
Oltasız.
Oltasız mı?
Evet. Kabul sen.
Kanka atacağım mı 1.6'yı?
Tamam gel. Deneyek biraz.
Al şunu. Hem yayın attım.
Ya.
Örümcek ağ kullanabiliyor musun?
Hayır ben kullanabiliyorum, sen kullanamazsın.
Ateş nerede amına koyayım ya?
Buraya şeyi de kapat.
Tamam abi ben VS'ye giderim.
Oltasız mı? Dur.
Oltasız. Olta kullanmak yasak. Hadi.
Go.
2 dakika yayını kapatıyorum.
Abi.
Beyler ben birazdan açacağım, gelirsiniz.